Merhaba arkadaşlar. Evet, endeks biraz gevşedi gibi yaptı. Ben hemen çizdim Fibo'mu. Dünkü yükselişle birlikte bugün. Şu anda kısa vade 1428 stop var. Ama çok kısa vade yani. Bugün de bunun üstünde kapatır diye tahmin ediyorum yani. Şu aralık içerisinde kapatırsa iyi olur. Yarın da yükselişine devam eder. Ama aşağıya gelme durumlarında şu boşluğu almaya geleceğini unutmayın. 1418'e kadar inse neden indi demem. Bakın. O yüzden yine de temkini elden bırakmayalım. Ayen görüyorsunuz ortalamaların hepsi saatlik, 15 dakikalık ve 120 dakikalık 2 saatliğin hepsini burada geçtikten sonra indikatörler de al vermiş. Güzel bir şekilde orta vade, kısa vade yükselişini başlatmış. Nereye kadar gidiyor hemen görelim. Evet, hedefi arkadaşlar şu tepeyi açtıktan sonra, bakın şu tepeyi açtıktan sonraki hedefi buraya takılmış. Şu tepe 5.24'ü açtıktan sonraki hedefi önce 5.43, 5.43'ten sonra da 5.62 şeklinde yukarı doğru hepsini not edebilirsiniz. Gidebilir mi? Evet, gidebilir. Makine takım. Az önce girdim çıktım makine takıma sayenizde. Baktım ki güzel duruyor. Ama şurada Fibo direnci vardı. Ben de 2.91'den sattım arkadaşlar. Ama güzel bir durumda şu anda. Mesela 120 dakikalığa bakarsak 120 dakikalığın üzerine atmış. Sadece şuradaki Fibo'suna takılmış arkadaşlar. Ben çok öncelerden çizdiğim bir Fibo varmış şurada günlükte. Bakın şu Fibo. Bu Fibo çalışmış. Yine de çalışmaya devam ediyor. O yüzden o Fibo'yu baz aldım. Yarın için tekrar takibimde olacak. 120 dakikalık yani 2.88'in üstünde kaldığı müddetçe korkacak bir şey yok. Altta sadece bir boşluk bırakmış. Rahatsız edici bu kısmı bu. 2.79'da. Ama 2.88 üstünde kalıyorsa alınabilir bu kağıt. 2.88'in altına sarktığında da çıkar giderim. Öyle düşünün. Hedefler de arkadaşlar 2.91, 2.92'den sonraki hedefiniz Fibo'da söyleyelim 3.08'i var. Günlükte de şurada 2.95'i 3.04'ü var arkadaşlar. 2.95 ve 3.04, sonra da 3.07'si 3.08'i var. Anadolu Grubu Holding hemen 15 dakikalık. Bakın bu da orta vade ve kısa vadedeki yükseliş trendine başlamış. Hemen tepesini görmüş arkadaşlar, bir önceki tepeyi. Bir önceki tepeyi görmüş, burada takılmış. Şimdi burayı geçtiği durumda arkadaşlar, bakın burayı geçtiği durumda ki hedefleriniz şuradaki Fibo değerleri olacak. Şöyle yazabilirsiniz. 25.45, 26.99 böyle yukarı doğru gidiyor. Her birisi geçilince destek, geçilmeden önce direnç olur ve satış geleceğini unutmayın. Günlükte arkadaşlar soruyordu, ortadan alım, bakın tarama yapmaya gerek yok. Günlükte ortadan alım gözüküyor. Ama dikkatli olmanızı tavsiye ederim. 24.50 üzerinde, 24.50 stoplu bunu almak lazım. Aksi halde bu da geriye doğru çekilecektir muhtemelen.
Pegyo maalesef gördüğünüz gibi bakın 15 dakikalık kısa vadeden sonra orta vadeye takılmış ve geri dönmüş. Tekrar aynı hareketi yapmasını bekleyeceksiniz. 1.39 üstünde alınır. 1.42 üstünde, 1.42'de satılır. 1.42 üstünde tutmaya devam edilir bu kağıt. Takıldığı hiçbir yer yok aşağıda. Kendi oluşturduğu destek haricinde yatayda bakın. Şuradaki yatay desteği hariç altta hiçbir desteğini göremiyorum şu an için. 1.34 yatay destekle takip edilir. 1.34 kırılırsa çıkmakta fayda var diye düşünüyorum. Vakfin 15 dakikalık evet bir trend başlatmaya çalışıyor. Kısa vadede üstüne atmış. Burayı takip edin arkadaşlar. 6.69'u. Eğer 6.69 kırılmazsa 6.69'un üstünde gideceği hedefler 7.29 ve 7.63'tür. Buralarda eğer ciddi bir satış gelmez ve üzerine atarsa yukarı yönlü hedef devam eder. 7.63 üstünde bana bunu tekrar sorarsanız analiz ederiz. Biraz acele edelim. 15 dakikalık yayla maalesef kısa vade trendini oluşturup orta vadeyi geçemediği için tekrar geri gelmiş. Tekrar aynı hareketi yapmasını bekleyeceksiniz. 3.18 üzerinde alınır ve tutulur. Kırılırsa stop olunur. Hedefleriniz 3.28 ve 3.38 olur. 3.38 üstünde tekrar tutmanız gerekecek kağıdı. Çünkü üst vade hedeflere gider. Nereye gider? 3.38 üzerinde kağıdın gideceği seviye 3.40 ve 3.52. Sonrasında da 3.61'dir. Ama bana bunu nerede soracaksınız tekrar? Eğer 3.37 üzerinde kalıcı oluyorsa tekrar sorabilirsiniz. Bakın bir türlü orta vade yükseliş trendi oluşmamış kağıtta. Bu düşüş trendinde ve düşmeye devam ediyor. Türk Hava Yolları hemen 15 dakikalı açıp göstereyim. Kısa vade, orta vade tekrar bilmeyenler için. Bakın kısa vade trend başlamış. 120 dakikalığın üzerine atmış. Trend devam ediyor. Kısa vadede bir satışla karşılaşmış ama üzerine atar atmaz yoluna devam ediyor. Destek seviyeniz arkadaşlar 14.34 kısa vadede. Kırıldığı zaman ne olur, aşağı boşluğu almaya gelir mi gelmez mi onu bilemem. Ama kırıldığı zaman ben durmam içinde. Çünkü nereye düşeceğini bilmiyorum. Ama aşağıda 13.64'e gelirse de tekrar ne yapılır? Kağıda girilir. Hedefi neresi bunun? Nereye kadar gitmiş? Şuraya takılmış. Bakalım haftalıkta orada bir şey var mı? Yok. O zaman takip edeceğiniz yerler şunlar. Bakın. Şu seviye arkadaşlar 14.92. Bunun geçilmesiyle birlikte 16.66'ya gitmesi gerekir kağıdın. Sonra da 19.48 daha önceki tepesi.
ICBCT 15 dakikalık üzerine atar atmaz bu da 5.46'yı görecektir diye tahmin ediyorum. Ama henüz atamamış. 5.35 üzerine attığında rahatlarsınız. 5.46 üzerinde daha da bir rahat olur sizin için. 5.46 üzerindeki hedefiniz 5.77. 5.77'den sonraki hedefiniz şöyle bir bakalım. 5.77'den sonra arkadaşlar aradakiler var. Onları atlamayalım. 5.38, 5.62, sonra 5.77. 5.77 kırılırsa da daha önceki tepeler 5.89, 5.90'lar görülebilir. Hepinize iyi akşamlar, bol kazançlar arkadaşlar. Şu endekse tekrar bir bakalım mı kapanmadan önce? Bakalım 15 dakikalık nerede tutunuyor? Evet. Yine gelmiş. Yo, az önce geldiği yer burası. Burada tutunacak gibi gözüküyor. Bir saati var ama. Ne olur ne olmaz dikkatli olun. Hepinize bol kazançlar.